Zeytin dostları, kıymetli çiftçilerimiz. Bu benim ilk profesyonel anlamda yaptığım zeytin budaması. Cuma namazı yaklaştı, gitmek zorundayım. Bu ağaçlar kaldı. Yaptıklarımı göstereyim ben size. Ziraat Yüksek Mühendisi Üstadım Eren Vural'ın videolarından öğrendiğim kadarıyla yaptığım budamalar, goble sistemi yapıyoruz. İçini açmaya çalışıyorum. Diplerini temizliyorum. Bir şekil budaması yapıyorum. Ortasını açıyoruz. Ortasını açıyoruz. Ve ağacın her tarafından hava girecek şekilde hava kanalları açıyoruz. Burada çok fazla şiddetli rüzgar estiği için burada bir ağaç yan yatmış. Bahçe sahibi bunu diker diyerekten yerde yapabildiğim kadarıyla bir budamasını yapıp bıraktım. Şu şekilde bir başka budamamız. Ya, buradaki çiftçiler dal kesmeye biraz imtina ettikleri için aslında kesemiyorum çok fazla. Şuradaki dalın bir tanesi alınması gerekir normalde. Şimdi hemen şu yukarıda bir yaşında fidanlar da vardı. Bu da kırılmış bakın. Maalesef kırılmış. Bu şekilde bir toparladık. Tek gövde yapıyoruz. Şimdi birinin alınması lazım ama kıyamıyoruz. Tarla sahibinden fırça yememek adına şunun alması lazım. Unutmuşuz. Burada neyin alması lazım? Şunun bırakılmaması gerekiyordu. Bir yaşında ağaçlarımız. Kazık çakılması lazım. Tekleme çalışması yaptık bu bir yaş fidanlarından. Bunun içerisinde bir de Hatay'dan gelen fidanlar da varmış. Cinsi farklı.
Biraz sarp bir yer. Vakit de daraldı. Gitmem lazım. Şimdi bu kadar. Hatay cinsi zeytinler de bunlar. Malzemelerimiz bunlar. Böyle bir alan. Şunları da bir yer atmak lazım ama vakit kalmadı. Dayı! Dayı! Haydi!